Baba, senin gözlerinin içine bakıyorum. Bir insan yaşamla ilgili ilk köklerini ailede atar. Ben köklerimi senin öfkeli, sinirli bir baba olman yüzünden sağlam atamadım. Sen o kadar sinirli, o kadar kızgın bir insandın ki babam diye sevgi ve güven içerisinde sana yaklaşamadım. Her zaman korktum. Baba eksikliğini çok derinden hissettirdin. Kendimi yalnız hissettim. Güvende olduğuma inanmaya çok ihtiyacım vardı. Sevgiye, doymaya ihtiyacım çok vardı. Sevmedin beni baba. Hep korkuttun beni. Hep korkuttun. Sözünü dinlemediğim zaman zarar veriyordun bana. Dövüyordun. Canımı acıtıyordun. Ruhumu, onurumu, gururumu, gururumu incitiyordun. Değersiz, yetersiz, sevgisiz, yalnız hissettiriyordun beni baba. Sen babam olduğun için ve ben savunmasız bir kız çocuğu olduğum için kendimi savunamadım. Karşımda zayıf ve çaresizdim. Karşılık veremedim. Babalar çocuklarına zarar vermezler ki. Onları herkesten korurlar. Onları hayata karşı güvende hissetmelerini sağlarlar. Severler. Değer verirler. Ama sen bunların hiçbirini yapmadın baba. Ben babasının sevgisine muhtaç bir kız çocuğuydum. Sinmişlik duygusunu, korkaklık duygusunu, değersizlik duygusunu, güvensizlik duygusunu, sevgisizlik duygusunu ilk senden öğrendim. Sen öğrettin bana bunu. Senin yüzünden bu duygular benim ruhumu derinden etkiledi. Ben yaralı bir kızım baba. Yaralı bir kızım. Bir kız çocuğunun ruhuna ne kadar zarar verdiğini bir bilsen, bir bilsen baba. Senin kendi başarısızlıklarını, yetersizliklerini, egonu tatmin etme ihtiyacını bana ve anneme acı çektirerek kapatmaya çalıştın. Yetersizliğini ispatlamaya çalıştın. Sonuçta hayatımdan, sağlığımdan çaldım baba. Ben senin biricik kızın değil miydim? Neden benim sevilme ihtiyacımı, onaylama ihtiyacımı görmedin? Neden beni kabul etmedin baba?
Oysa ki baba severse bir kız çocuğunu, yaşamla olan bağları, kendisiyle olan bağları kuvvetli olur. Güçlü olur. Baba sevgisi bir kız çocuğunu güçlendirir, hayata hazırlar. Bir baba kale gibidir. Her şeyden korur. Ama sen o kaleyi içeriden yıktın. Ben nasıl hayata, dünyaya karşı güçlü olabilirdim ki? Sen bana zayıf olmayı, korkak olmayı öğrettin. Çünkü ilk sen yıktın beni baba, ilk sen yıktın. Hayata karşı güvensizliği senin tutum ve davranışlarından öğrendim. Ezdin, kırdın, paramparça ettin beni. Nasıl hayata karşı güçlü olabilirdim ki? Senin yüzünden hayata yenik başladım. Korkak, boyun eğen bir insan oldum. Beni ilk sen yıktın baba. Sen bir babasın. Bir baba kızına bunu yapar mı? Bu kötülüğü yapar mı? Sen nasıl kıydın bana? Nasıl yapabildin? Kabullenemiyorum. Canım çok yanıyor. Hiç susmadan hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Ben de sevilmeyi hak ediyordum. Özel hissettirilmeyi hak ediyordum. Canım kızım demeni, kucağına almanı, sevmeni, saçlarımı okşamanı hak ediyordum. Onaylanmayı hak ediyordum. Takdir edilmeyi hak ediyordum. Sıcacık baba kucağını hak ediyordum. Ben bu sevgiyi hak ediyordum baba. Sağlıklı olmayı, özgüvenli, mutlu bir çocuk olmayı hak ediyordum. Mutlu bir insan olmayı hak ediyordum. Kendime saygı duymayı hak ediyordum. Senin yüzünden oluşan, derinlerden gelen değersizlik duygusu yüzünden korkak bir genç kız oldum. Neden bana bunu kimsenin yap, neden bunu bana yaptın? Kimsenin hakkı yoktu ki buna. Sen bana zarar verdin. Hem sağlığıma hem ruhuma. Baba, sana çok kızgınım, çok öfkeliyim. Kırgınım. Kabul edemiyorum. Canım çok yanıyor. Çok üzülüyorum. Ben sevgisiz bırakılmayı, korkutulmayı, sindirilmeyi hak etmedim. Olay, onaylanmamayı hak etmedim. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Çok çaresizim, çok. Bulunduğum noktada çok zarar gördüm.
Çok yıkıldım. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Çok derinden üzülüyorum. Çok kırgınım baba, çok. Benimle hiçbir zaman zaman geçirmedin. Benimle bir sinemaya gitmedin. Benimle oturup bir karşılıklı sohbet etmedim. Şöyle düşünüyorum da seninle hiçbir anım yok. Hiçbir anım yok baba. Hepsi kötü çünkü. Sen bana hep kızdın, bağırdın. Özellikle de hep kilomu başıma kalktın. Her seferinde ağır sözler konuştun bana baba. Ne yaptıysam gözüne girmek için, beni görmen için. Sadece sen benim kilolarımı, toplamadığım odamı gördün. Oysa ki ben burada karşında bas bas bağırıyordum kalbimden. Baba beni sev. Baba beni dinle. Baba bana sevgi ver diye. Baba, senin gözlerinin içine bakıyorum. Hadi bana söyle. Bir tane anımızı söyle baba. Yok ki, söyleyemezsin. Yok çünkü. Sen sadece kızmayı seçtin bana. Beni reddetmeyi seçtin. Sadece üzdün beni. Yaşadığım hayal kırıklığına sen sebep oldun. Bundan dolayı, evet bundan dolayı senin bana yaşattığın hayal kırıklığına, yaşattığın kimsesizlik duygusuna teslim oluyorum. Değersizlik duygusuna teslim oluyorum. Bana hissettirdiğin babasızlık duygusuna teslim oluyorum. Derin üzüntüme, kederime, akıttığım gözyaşlarıma teslim oluyorum. İçimdeki dolu öfkeye, hırçınlığıma, agresifliğime teslim oluyorum. Ne yapacağımı bilememeye teslim oluyorum. Çaresizliğime teslim oluyorum. Elimden hiçbir şey gelmemesine teslim oluyorum. Senin yetersiz bir baba olmana teslim oluyorum. Bu bana ne kadar acı verse de, ne kadar çaresiz hissettirse de, ne yapacağımı bilemesem de, bu duygulara tamamen teslim oluyorum. Sen hak etmesen de baba, seni her şekilde kabul ediyorum ve affediyorum baba. Evet, sen hak etmesen de seni affediyorum.
Senin değersiz, yeteneksiz bir baba olmana teslim oluyorum. Duygusuz bir baba olmana teslim oluyorum. Bana yaşattığın kimsesizlik duygusuna teslim oluyorum. Evet, bu akıttığım gözyaşlarıma da teslim oluyorum. Benim Rabbim var. Rabbim bana yeter. Ben kendimi seviyorum. Çünkü ben değerliyim. Çünkü bu duygular bana zarar veriyor. Ben Rabbime inanıyorum ve güveniyorum. Benim Rabbimden başka hiç kimseye ihtiyacım yok. Rabbim bana yeter. Ben bana yeterim. Rabbimin bana verdiği güç yeter. Bu yüzden bütün, bütün bu olumsuz duygulara kendi sağlığım için, kendi mutluluğum için teslim oluyorum, kabul ediyorum. Ellerimden, kollarımdan, bacaklarımdan, midemden, kalbimden, karnımdan, boğazımdan, dilimden, gözlerimden, beyin nöronlarımdan, kaslarımdan, D N A'mdan tamamen şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Baba, biliyorum senin de çok mükemmel bir annen baban yoktu. Onlar da sana sevgi göstermediler biliyorum. Çünkü sen öğrenemedin nasıl sevilir. Sen de benim kadar belki zarar gördün. Senin de duyguların incindi. Sen de kendini kimsesiz yalnız hissettin. Çok imkanların olmadı belki. Hayat seni de çok yıprattı. Senin de yaraların, yaşadıkların seni sinirli bir insan olmana sebep oldu belki. Ama yine de, yine de ben bunları hak etmedim baba. Sinirli biri olabilirsin. Aslında özünde çok iyi bir insansın sen. İsteyerek yapmadığını da biliyorum bunları. Elinde olmadan yapıyorsun. Bana asla zarar vermek istemediğini de biliyorum. Beni çok sevdiğini de biliyorum. Bana kıyamadığını da biliyorum. Yaptıkların ve yapamadıklarınla, eksiklerinle seni olduğun gibi kabul ediyorum baba. Sinirli bir olma, sinirli bir baba olmanı da kabul ediyorum. Ve buna teslim oluyorum. Yetersiz bir baba olmanı da kabul ediyorum. Ve buna teslim oluyorum. Seni olduğun gibi Beni sevmeyeceğini bilsem de ben seni olduğun gibi kabul ediyorum. Mükemmel bir baba olmayabilirsin. Olmak zorunda da değilsin. Sen bir insansın çünkü. Kulsun. Herkes kendi imtihanını verir. Sen de kendi imtihanını veriyorsun baba. Ama bunlar geçmişte kaldı. Ben artık güvendeyim. Ben seni sevmeyi seçiyorum baba. Seni affetmeyi seçiyorum. Sen benim babamsın çünkü. Sana olan öfkeme teslim oluyorum. Bu öfkenin bana yaşattığı kızgınlık duygusuna, kırgınlık duygusuna teslim oluyorum. Bu duyguları kabul ediyorum ve tamamen serbest bırakıyorum. Değersizlik duygusuna teslim oluyorum. Kabul ediyorum. Tamamen serbest bırakıyorum. Bana yaşattığın yetersizlik, sevgisizlik duygusuna, yalnız kalmanın bana yaşattığı değersizlik duygusuna, yalnızlık duygusuna, onaylanmama duygusuna teslim oluyorum, kabul ediyorum. Karnımdan, midemden, kollarımdan, bacaklarımdan, kaslarımdan, boğazımdan, çenemden, kalbimden, dilimden, beyin nöronlarımdan şimdi şu an burada tamamen serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Üzüntü duyguma, güvensizlik duyguma, ağlamama teslim oluyorum. Kendimi de affediyorum. Ben kötü bir evlat değilim baba. Kendime olan kızgınlığıma da, suçluluk duyguma teslim oluyorum. Bacaklarımdan, kollarımdan, karnımdan, kalbimden, midemden, boğazımdan, dilimden, çenemden, sırtımdan, bütün kaslarımdan, çenemden, beyin nöronlarımdan tamamen şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Bu olumsuz duygular çünkü bana zarar veriyor. Bedenen, ruhen bana zarar veriyor. Bu yüzden bu olumsuz duyguların tamamını teslim oluyorum. Tamamına teslim oluyorum. Ve hepsini teker teker bedenimin her bölgesinden, her noktasından şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Sevilme ihtiyacıma da teslim oluyorum. Sevilmemeyi kabul ediyorum. Sevilmeme duygusunun benim içimde yaşattığı boşluk duygusuna teslim oluyorum. Kabul ediyorum. Ve tamamen serbest bırakıyorum.
Onaylanmamayı kabul ediyorum. Esas bu duygular bana zarar veren. Şimdi, şu anda derinlerden gelen değersizlik duygusuna, yalnızlık duygusuna teslim oluyorum. Bu duygunun bende oluşturduğu üzüntüye teslim oluyorum. Sindirilmiş, korkutulmuş olmaya teslim oluyorum. Değersizlik, yalnızlık duyguma teslim oluyorum. Kendime affediyorum. Seni de affediyorum. Ve bedenimin her noktasından bu duyguları tamamen serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum.